Animanya TV.
Ha? Hı? Nasıl geldim ki ben buraya? Ha? Ah! Vay, nasıl oldu bu? Ne? Ah! Ah! Anne! Anne! Ha? Ha? Gelme! İn! Aa! Aa, olamaz! Ah! Anne! Ah! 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 Kötü bir rüya gördüm ya. Neydi o ayı öyle? Upuzun dişleri. Ah, neyse ki gerçek değil.
Efe, bak ne göstereceğim sana. Bugün Cadılar Bayramı ve ben bir şey yaptım. Kesinlikle sen de görmelisin ama biraz korkunç.
Neymiş ki? Hem ben hiçbir şeyden korkmam.
O zaman tata!
Aa! Anne!
Hı?
Anne!
Bakın ben Efe oldum. Anne! Anneciğim! <laughs> Bugün Efe nasıl korktu ama.
Evet ya, bundan korkulur mu?
<laughs>
Ha, bu da neydi böyle?
Sessiz olun. Dışarıdan sesler geliyor.
Eyvah! Aa, hayır!
Ah! Ah! Ah!
Animanya TV. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor.
Defneciğim, ne yapıyorsun kızım?
Resim yapıyorum anneciğim.
Anneciğim, mutfakta biraz işim var. Ben işi yaparken sen de kardeşinle ilgilenir misin?
Tabii, hemen geliyorum. Balıkçı amca geliyor, oltasını atıyor. Hı? Vay! Hı? Hı? Eyvah! Hayır!
Ela, ne oldu? Helikopter, hemen pencereyi kapat.
Aa, olamaz.
Ucuz atlattık. Evet, az kalsın içeri giriyordu.
Tehlike henüz geçmiş değil arkadaşlar. Bakın yine bize bakıyor.
Elimi acıttın aptal şey.
Al sana.
Ah! Aa, olamaz.
Pencereyi kilitleyin, çabuk.
İşte yakaladım seni.
İmdat! Yardım edin!
Geliyorum helikopter, dayan. Ha! Ha!
Ah!
Bez bebek, seni fırlatacağım.
Tamam.
Hazır mısın? Aa!
Yuhuu! Ha!
Aman Allah'ım, ne oluyor?
Bizden birini yakalamaya çalışıyor.
Geri dönecek mi sizce?
Hiç şüphem yok. Mutlaka geri dönecek.
Ne yapacağız?
Galiba bir fikrim var. Hadi arkadaşlar, fazla vaktimiz yok. Ela, sen kabloları pencereye bağla. Helikopter, sen de Ela'ya yardım et.
Tamam.
Hadi gidelim.
Hadi yapalım şu işi.
İşte tuzağımız hazır.
Anne! Anne!
Başardık arkadaşlar.
Yaşasın!
Hey, evet.
Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu.
Eyvah, Defne geliyor. Herkes yerlerine.
Merhaba Aylacığım. Ben yokken canınız sıkılmamıştır umarım. Animanya TV.
Ha, çok sıkıcı. Bu yapbozu biraz heyecanlı hale getireyim. <laughs>
Hı? Burada bir parça daha olması lazımdı.
Hı?
En son salonda oynamıştım. Orada mı kaldı acaba?
<laughs> Defne, sen yapbozu ararken ben de mutfakta biraz atıştırıyorum. Bulursan haber ver, tamam mı?
Aa, Efe yapbozun son parçasını camdan aşağı attı.
Ne?
Defne de salonda parçayı arıyor. Asla bulamayacak.
Kayıp parçayı nasıl alacağız?
Kim bilir dışarıda nerededir?
Biz dışarı çıkamayız ki zaten.
Dışarısı çok tehlikeli.
Orada başımıza her şey gelebilir.
Yapboz parçası çok yakında olmalı. Helikopter, sen pencereden çıkıp hemen alabilirsin.
Ya rüzgar beni alıp uzaklara götürürse, ya köpek yakalarsa? Yok Ela, ben yapamam, çok üzgünüm.
Tamam helikopter, üzülme. Ben inip bakabilirim. Tabii sizin yardımınızla.
Hı?
Hı?
Parçayı buldum.
Yaşasın.
Defne çok sevinecek.
Aha! Parçayı alıp Defne'ye sürpriz yapacaksınız öyle mi? Aa, olamaz.
Olamaz. Aa!
<laughs> Alın size sürpriz. Hem yapboz hem oyuncak kayboldu artık. <laughs> Defne'yi çağırayım da görsün oyuncaklarının hareket ettiğini.
Ela'yı hemen kurtarmalıyız.
Olmaz olmaz, dışarısı çok tehlikeli.
Evet, olmaz.
Dışarı çıkmaktan çok korkuyorum ama Ela'yı orada bırakamayız. Pencereyi açın, ben gidiyorum.
Çok cesursun helikopter.
<laughs> Yaşasın. Evet helikopter.
Evet, harikasın. Yaşasın.
Geliyorum Ela.
Aa, helikopter.
Sana bir sürprizim var Defne.
Aa, ne sürprizi bu?
Hızlı olalım, geliyorlar.
İşte sana sürprizim.
Aa, Efe, çok teşekkür ederim. Sürprizine bayıldım. Parçayı bulmuşsun.
Ha? Ne? Aa, evet.
Efe, canım arkadaşım benim. Yapbozumuzu tamamladık. Yaşasın.
Yaşasın tabii. Canım arkadaşım.
Animanya TV. Hı? Doktor Ela, neyin var? Motorundan sesler geliyor. Öksür bakayım. <coughs> Neyin var söyle lütfen. Ha?
Kurtarın bizi. Çok sıcak, dayanamıyorum. Kimse yok mu? Aa, çok sıcak oldu. Kurtarın bizi. Kurtarın bizi.
Hey arkadaşlar, siz de duydunuz mu sesleri?
Evet Ela, biz de duyduk.
Birilerinin başı dertte olmalı.
Hadi gidip sesin geldiği yeri bulalım.
Çok sıcak, dayanamıyorum.
Kurtarın bizi!
Kurtarın bizi.
Kurtarın bizi!
İçerideler. Hadi onlara yardım edelim.
Oo, burası çok eğlenceli görünüyor.
Arkadaşlar, burası mutfak. Tehlikelerle dolu. Hiçbir şeye dokunmamalıyız.
Bakın buraya basınca kapak hareket ediyor.
Hop! Uçuyorum. Hayır! Düşüyorum.
Arkadaşlar, hiçbir şeye dokunmayalım demiştim değil mi?
<laughs> Tamam Ecik, haklısın.
Kurtarın bizi. Çok sıcak, dayanamıyorum.
Sesler buradan geliyormuş.
Bunun adı fırın arkadaşlar. Dokunursak yakabilir.
Nasıl kurtaracağız onları?
Üzerindeki yuvarlak parçaları görüyor musun Ela? Onları çevirince kapanıyor.
Onu ben çevirebilirim ama oraya nasıl çıkacağım?
Benim bir fikrim var. Hazır mısın Ela?
Hazırım Vosvos.
1, 2, 3, zıpla. Başardın Ela.
Evet, başardık. Bunu nasıl çevirmeliyim? Sağa mı, sola mı?
Çok sıcak, dayanamıyorum. Kimse yok mu? Çok sıcak, dayanamıyorum.
Affedersiniz, yanlış oldu. Diğer tarafa çeviriyorum.
Şimdi oldu Ela.
Yaşasın!
Fırındakileri nasıl çıkaracağız?
Vosvos, fırının kapağını senin halatınla açabiliriz.
İyi fikir. Kapak tamamen açıldı. Başardık. Herkesi kurtardık.
Oh, sonunda kurtulduk.
Ben yapıştım, kalkamıyorum.
Ne güzel sıcacıktı içerisi. Şimdi de üşüyorum.
Aa, bunlar kurabiye adamlar.
<laughs>
Aa, kurabiye hanımefendi.
Sizin zaten fırında pişmeniz gerekiyor. Neden yardım istediniz?
Benim taraf çok sıcaktı. Baksana karardım. Benim taraf iyiydi aslında.
Ben halen üşüyorum.
Ben yapıştım, kalkamıyorum. Lütfen yardım edin.
Aklıma bir fikir geldi.
Oo, bu iyi geldi. Teşekkürler arkadaşlar. Beni kurtardınız. Süt de çok lezzetliymiş.
Çok fazla büyüdün kurabiye adam.
Vay, çok iyi oldu. Ben de süt istiyorum lütfen.
Ben de biraz süt alayım ama sıcak olsun. Neyse, ben vazgeçtim.
Ben de.
Çok iyi hissediyorum. Her yerim yumuşacık oldu.
<laughs> Animanya TV.
İşte yakaladım seni. <laughs>
Gördünüz mü Efe'nin ne yaptığını? Kelebekleri bir kavanoza koyuyor.
Bu korkunç. Buna izin veremeyiz arkadaşlar.
Ne yapıyorsun Efe? Elindeki ne?
Çok kelebek yakalamam gerekiyor Defne, çok.
Neden?
Çünkü uçmak istiyorum.
Uçmak mı dedi o?
Kelebeklere zarar vereceksin.
Hepsini toplayıp bir balonun içine koyacağım. Onlar kurtulmak için uçacaklar ve ben de balona tutunup uçacağım.
Bu hiç mantıklı değil Efe.
<laughs> Yaptığımda görürsün.
Kelebekleri hemen serbest bırak lütfen.
En az 100 tane daha yakalamam lazım. Hatta 1000. Beni oyalama.
Baksana, onlar uçarken çok güzeller.
Hayır Defne, sen git ve o sevimsiz oyuncaklarınla oyna, tamam mı?
Ben sevimsiz miyim?
Tabii ki değilsin Vosvos.
Sen de değilsin Ela. Hatta çok sevimlisiniz. Şu gözlerimize bir bakın. Neyse arkadaşlar, şimdi acilen bir plana ihtiyacımız var.
Gel buraya bakalım mor kelebek. Senin kanatların ne güzelmiş. Hop! İşte böyle yakalarım sizi.
Kelebekler havasız daha fazla dayanamazlar.
Of, zavallı güzel kelebekler.
Sakin olup düşünelim. Kelebekleri kavanozdan nasıl çıkarırız? Nasıl çıkarırız?
Buldum. Birimiz gidip kavanozun kapağını açsın.
Nasıl olacakmış o? Biz oyuncağız Vos Vos. Ayrıca dışarı çıkmak çok tehlikeli.
Benim de bir fikrim var arkadaşlar. Kavanoza bir şeyler atıp düşürelim. Düşünce kırılır ve kelebekler kurtulur. Bana çok riskli geldi. Ya kırılmazsa?
Bence iyi fikir. Başka şansımız yok Vos Vos.
İlk olarak ben şansımı denemek istiyorum.
Of, olmadı.
Iskaladık.
Neredeyse vuruyordun.
Sıra bende.
Ah, hadi.
Tam da düşüyordu. Aferin Ela. Şimdi ben deniyorum arkadaşlar. Bu son şansımız.
Ne oldu şimdi? Kavanoz kırıldı mı? Ben bir şey duymadım.
Ben de duymadım. Umarım kırılmıştır.
Kelebekler! Kelebekler uçuyor.
Evet, uçuyorlar.
Kırılmış. Kurtuldular.
Ne oluyor orada? Siz nasıl kaçtınız? Hayır. Gelmeyin. Aa, hayır. Uzaklaşın benden. Beni takip etmeyin. Anne! Anne!
Hey! Yuppi! <laughs> Hey çocuklar! Eğlence ve heyecan dolu maceralarımızı kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı unutmayın.